Teşekkür ederim. Mutluyuz, heyecanlıyız, gururluyuz. Yavuz Başkanımıza destek olmak için yola çıkıyoruz. Memleket ve millet mücadelesi verecek olan partimizin kuruluş aşaması tamamlandığı için yarınki tanıtım programına gitmek için buradayız. Adalet, akıl ve ahlak anlayışıyla yola çıktığımız bu süreçte daha güzel yarınlar için, daha güzel gelecek bırakmak için çocuklarımıza böyle bir oluşumun içinde olmaktan gururluyuz, mutluyuz. Son olarak da Muhsin Başkanımızın yolunda, Yavuz Başkanımızın yanında olmaktan onur duyuyorum. Bu oluşumda olmaktan diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Tüm arkadaşlara hayırlı yolculuklar diliyorum.
Valla sıfırdan bir parti, henüz tabelası bile olmayan bir parti, kalabalık ve coşkuyu görüyorsunuz. Bu Yavuz Başkan'a, kurucu genel başkanımıza olan ihtiyaç ve güvenin eseridir. Ona destek vermek için bu coşku kalabalıkla 21 araç, içinde 10 tane otobüsümüz var. Uçakla gelen arkadaşlarımız, sivil araçlarla gelen arkadaşlarımız var. Yaklaşık 1000 kişi Trabzon'dan kurucu genel başkanımıza destek için Ankara'ya doğru hareket edeceğiz. Allah yardımcımız olsun. Teşekkürler.
Trabzon'u Ankara'ya taşıyoruz. Yavuz Başkanımıza destek için gidiyoruz. Vatana, millete hayırlı olsun. İnşallah Türkiye'nin gelecek yüzyılını inşa edecek ekiplerle beraber birlikte çalışacağız. Hayırlı olsun şimdiden.
Zor bir dönemeçten geçtiğimiz bu günlerde Trabzon'da Yavuz Başkanımıza destek olmak için bugün yollara revan olduk. Allah muzaffer eylesin. İnşallah yolumuz açık, bahtımız açık olur. Trabzon'dan Yavuz Başkan'a büyük bir destek var. Umut ediyorum diğer illerde böyledir. İnşallah başarılı olacağız, muvaffak olacağız. Yolumuz açık olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.